Evet değerli arkadaşlar, Erdek'ten selamlar. Nazif Çalıkoğlu ben. Balıklara ekmek atma seansı yapıyoruz. Akşamları sahilden eve giderken balıkları doyurmayı düşünüyorum ve yapıyorum. Çünkü insanımız hep denizden balıkları topluyor. Hiçbir kimse ben denizdeki canlıların karnını doyurayım demiyor. Maalesef canlı hayata uymuyoruz. Bütün herkes denizden ne çıkarsa yerim diyor. Peki sen denize ne veriyorsun? Hiçbir şey vermiyorsun. Bak yazıktır bu balıklara. E, bir ekmek parçasına binlerce saldırdılar. Bakınız. Belki ekran tam gösteremiyor ama güneş de vurdu. Buraya belediye yeni beton yaptı. Güzel yaptı. Buradan balıkları doyuruyorum. Ee, akşamlarda sokak hayvanlarına su dağıtıyorum. Dolduruyoruz. Ee, bazı yiyecekler koyuyoruz. Ama burada sokak hayvanlarını düşünürken deniz hayvanlarını da düşünmemiz gerekiyor. Bunlara da böyle makarna falan alıp bazen e, akşam geç saatlerde veriyorum ki birileri gelip iğneyle balık tutmasın diye. Çünkü balıklar çok korkmuş. Ee, insanı görür görmez balıklar sahilden kaçıyor. İnsan kadar vahşi bir varlık yok arkadaşlar. Bizler canlı hayatı korumak zorundayız. Bakınız bugün otuz Temmuz iki bin yirmi üç Pazar. Bütün herkes otellerde, sahillerde yiyip içiyor. Rahatına bakıyor. Herkesin altında araba var. Ama diğer canlılar ne yapıyor diye düşünen yok. O yüzden canlı hayata sahip çıkalım. Canlı hayat bu alemin tanrısıdır. Tanrısını seven canlı hayata sahip çıksın. Saygılar sunuyorum. İyi akşamlar.